Meraklı ile Küçük Kayıp Tırtıl. Yazan Kelly Chase. Güneşli bir günde Zeki Rakun bir leylak çalılığını kokluyordu. Çiçeklerin kokusu onu hapşırtsa da meraklı ipuçlarının kokusunu alabilmek için koku alma yeteneklerini en üst seviyede tutmak istiyordu. Ne de olsa meraklı gizem çözmeye bayılıyordu. Ne zaman küçük bir geyiğin benekleri kaybolsa veya araştırılması gereken yoğun bir koku ortaya çıksa, diğer hayvanlar kimi çağıracaklarını çok iyi biliyorlardı. Onlar daha bahar yağmurları bile diyemeden meraklı durumu çözmüş oluyordu. Meraklı koku alma antrenmanını daha yeni tamamlamıştı ki büyük bir gürültü işitti. Bu da ne diye düşündü. Yoksa bir gizem. O daha düşüncesini bile tamamlayamadan yakınlardaki bir sincap haykırdı. Meraklı, biri meraklıyı çağırsın. Orman hayvanlarının seslerini takip eden Meraklı, kendini çok üzgün görünen bir uğur böceğiyle yüz yüze buldu. Uğur böceği biricik mendiliyle burnunu sildi ve şöyle dedi. Meraklı, yardımına çok ihtiyacım var. Bu çok korkunç diye burnunu çekti Biricik. En iyi arkadaşım Bay Tırtıl'ı bulamıyorum. Tamam, sakin ol dedi Meraklı. Bana her şeyi anlat. Pekala dedi Biricik. Uzun boylu ve çizgilidir. Son karşılaştığımızda bana büyük bir sürprizi olduğundan bahsetmişti. Ama bunun üzerinden günler geçti. Ah Meraklı, onu bulmama yardım edebilir misin? Meraklı ilk ipucu üzerinde düşündü. Biricik Bay Tırtıl'ın uzun boylu ve çizgili olduğunu söylemişti. Uzun boylu ve çizgili mi? Hey, Meraklı daha az önce uzun ve çizgili bir şey görmüştü. Peki nerede görmüştü? Soluna ve sağına baktı. Hiçbir şey yoktu. Başını kaldırıp yukarıya baktı. Hiçbir şey yoktu. Ardından merakla arkasına baktı ve onu görüverdi. O meraklının kuyruğunun ta kendisiydi. Meraklının görmüş olduğu şey tırtıl değildi.
Meraklı ikinci ipucu üzerinde düşündü. Bay Tırtıl Biricik için bir sürpriz olduğundan bahsetmişti. Bir tırtıl bir sürprizi nereden bulabilirdi? Tam o sırada meraklı kır çiçeklerinin üzerinden uçan sinek kuşu Çıtırcık'ı fark etti. İşte bu. Bay Tırtıl Biricik için birkaç çiçek toplamaya gitmiş olmalıydı. Tırtıllar öyle ağır hareket ederlerdi ki bu iş günlerce sürebilirdi. Böylece çiçeklere yaklaşan meraklı bir değil, iki değil, tam 3 tane tırtıl buldu. Bu gizem kolayca çözüleceğe benziyordu. Ama meraklı tırtılları Biricik'e gösterdiğinde Uğur böceği sadece burnunu çekip başını iki yana sallamakla yetindi. Bu tırtıllardan hiçbiri Bay Tırtıl değildi ve hatta bir tanesi. Pekala, meraklı onun tırtıl bile olmadığını fark etti. O aslında solucan Pofidik'ti ve üzerinde kirden çizgiler oluşmuştu. Tüh, meraklı yeni bir ipucuna ihtiyaç duyuyordu. Tam o sırada Pofidik konuştu. Bay Tırtıl'ı birkaç gün önce gördüm dedi. Çok ama çok büyük bir ağaca doğru gidiyordu. Bir ipucu. Meraklı Pofidik'e rastlamasının bir nedeni olduğunu biliyordu. Ah lütfen dedi Biricik. Meraklı, lütfen Bay Tırtıl'ı bulmama yardım eder misin? Bay Tırtıl'ı bulmakta kararlı olan Meraklı ve Biricik, Pofidik'in peşinden ormandaki en büyük ağacın yolunu tuttular. Meraklı antrenmanda yaptığı gibi ağacı uzun uzun kokladı. Meraklı büyük ağaç kokusu alıyordu ama tırtıl kokusu alıp almadığından emin olamıyordu. "Burada mısın Bay Tırtıl?" diye seslendi meraklı. "Kim o?" dedi yukarıdaki dallardan gelen gizemli bir ses. Sesin sahibi karga Gak Gak'tı. Meraklı ona bir tırtıl görüp görmediğini sordu. Ama Gak Gak kıkırdadı ve böylesine kocaman bir ağaçta küçücük bir tırtılın olamayacağını söyledi. Gak Gak haklıydı. Meraklı tam sıradaki ipucunu bulmak için daha küçük bir yeri koklamaya gidiyordu ki tuhaf bir yaprak onun gözüne ilişti. Bu yaprak düz değil, tombikti. Üstelik hareket ediyordu. Ne tür bir yaprak hareket edebilirdi ki? Sonra birden olan oldu. Komik görünüşlü tombik yaprağın içinden bir şey çıktı.
Meraklı bunun bir tırtıl olmadığını daha ilk görüşte anladı. Bu bir kelebekti. Kozadan çıkıp dalın üzerinde ilerledi ve güzel kanatlarını birkaç kez çırptı. Ardından aşağı baktı ve seslendi. Biricik, merhaba. Benim Bay Tırtıl. Gelecek görüşmemizde büyük bir sürprizim olacağını sana söylemiştim. Uçarak aşağı indi ve Biricik'i sıkıca kucakladı. Biricik çok şaşırmıştı ve arkadaşına kavuştuğu için çok da sevinmişti. Meraklı, başardın dedi. Bay Tırtıl'ı buldun. Ah Meraklı, çok teşekkürler.